Anne?
Aman da benim ele ekmek tutan oğlum. Bugün işe gitmiyor muymuş?
Yok ya, dün gece ağır mesai yaptık. Artık bugün de biraz izinliyiz yani.
Dur biraz soğusun da kurabiye koyayım sana.
Aa, yok be anne. Aslında benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Ara vereceğim biraz.
Allah Allah. Hayırdır inşallah, ne konuşacaksın?
Ya şimdi böyle mutfakta olmaz. Hadi bırak onu. Bırak bırak. Gel dışarıda konuşalım biraz ha. Otururuz şöyle. Hadi.
Hay Allah'ım. Ya burada doğru düzgün kapı çalmayı bilen biri yok mu acaba? Yine sen. Ya inanmıyorum. Şaka mı bu?
Korkutuyorsun beni Efe. Yine yüreğime indirmeyeceksin değil mi oğlum?
Yok anne. Hadi. Ha, zaten söyleyeceklerim zor. Bir de sen zorlaştırma ya.
Peki peki. Hadi çatlatmadan anlat, dinliyorum.
Ya öncelikle seninle konuşmak istedim. Çünkü babamın yine söyleyeceklerimden bir şey anlamasını beklemiyorum. Ya hani ben burada size sınavım iyi geçti dedim ya.
Hı.
Aslında ben o sınavı kaybettim anne.
Salih ne diyor bu oğlan Allah'ını seversen? Efe, oğlum sen bu masada konuşmadın mı, sınavım iyi geçti demedin mi bize? Şimdi ne demek oluyor bu?
O an olayın da sıcaklığıyla ne diyeceğimi ne konuşacağımı bilemedim anne. Ama sonra uzun uzun düşününce saklamanın bir alemi yoktu.
İnanamıyorum sana Efe. Sonuçta bize yalan söyledin. Neden?
Ya sence neden anne? Ha? Yani sence neden? Böyle olmasını ben mi istedim? Hem sen olsan ne yapardın? Ya sen baba? Yani düştüğüm o zor durumda hayatta adam olabilmekle ilgili her an ensemde boza pişirirken benim psikolojim ne haldeydi hiç düşündünüz mü?
Bizi yalnız bırak Şükran.
Salih, bak yangına körükle gitme. Bu çocuğun böyle olmasında senin de kabahatin var. Şimdi sırası değil.
Şükran, lütfen.
Şu evde sen benim aklımı koru ya Rabbim. Oh.
Geçenlerde evi terk ettiğinde bir mektup bırakmışsın.
Haberim var yani.
Evet var. Üstelik her satırını tek tek okudum.
Yani o mektupta sizinle ilgili pek iyi şeyler yazmadım babacığım. Çünkü siz onları okurken ben çok uzaklarda olacaktım.
İnsan bu kadar da mı sevmez lan babasını? Bu kadar mı gücüne gidiyor evde yediğin ekmek?
Biraz öyle oluyor. Yani oradan bakınca öyle gözükmüyor mu?
Yani ben her yediğin lokmayı boğazına diziyorum, öyle mi?
Yani kusura bakmayın babacığım ama yani başka babalar da görüyoruz etrafta. Pek size benzemiyorlar.
O Deniz'in babası olacak kıl kuyruğu diyorsun değil mi? O çok iyi bir baba, biz iyi değiliz yani, öyle mi?
Yani babacığım o mektubu okuduğunuzda neler düşündünüz? Gerçekten bilmiyorum ama bu evde paylaşamadığımız ortak bir nokta olduğu çok açık.
E ne yapacaksın yine? Vurup kapıyı çıkacak mısın?
Ya benim niyetim kapıyı falan vurmak, çıkmak, gitmek değil yani. Ben bu sefer izninizi istiyorum.
Nereye gideceksin? Daha önce kaç kere gittin? Git gel hep aynı.
Aslında doğru söylüyorsunuz babacığım, değil mi? Tilkinin dönüp dolaşıp geri geleceği yer yine kürkçü dükkanı. Evet, bugüne kadar hep öyle oldu. Neyse. Murat amcayı pek sevmediğinizi biliyorum. Ama biliyorsunuz ki ben birkaç gündür onun işlettiği plajda çalışıyorum. Geceleri oraya göz kulak olacak birine ihtiyaçları varmış. Öyle bekçi gibi falan değil. Yani yerim falan olacak, gayet rahat. E'si sınavın sonucunu artık biliyoruz babacığım. Yaş da 18 oldu. İzin verirseniz ben bu yaz kendi ayaklarımın üzerinde durmanın ufak bir alıştırmasını yapmak istiyorum.
Kararın kesin mi?
Kesin. Yani en azından yaz boyunca.
Sonra?
Sonrasını ben de bilmiyorum. Ama bu sefer tatsızlık çıkmasın istiyorum. Yine de olmaz derseniz... Neyse. Siz bir düşünün. Ben de eşyalarımı toparlayayım.
Burası kürkçü dükkanı değil Efe. Burası baba ocağı. Sen de bunu bir kere daha düşün.
Sevgili yavrunuz Efe, bu sıcak yuvaya artık kesin dönüş yapmış bulunmaktadır.
Gel lan buraya it herif.
Salih, Salih gözünü seveyim yapma. Ne konuştuk Salih? Ölümü gör yapma. Salih, Salih.
Çık lan dışarı. Babaya karşı gelmek neymiş göstereceğim sana. Çık diyorum. Kemiklerini kıracağım senin.
Tamam Salih, tamam. Hadi, hadi gel salonumuza.
Ya insan bunu bile özlüyormuş ya.
Oğlum doğru mu yapıyorsun ya? Özlemeyecek misin evini?
Burası kürkçü dükkanı değil Efe. Burası baba ocağı.
Tabii özleyeceksin oğlum. İnsan evini özlemez mi?
Senin etin ne budun ne? Şu kapıdan içeri bir gün girmesen açlıktan nefesin kokar be. Elinde mesleğin, hayatta bir idealin mi var?
Yok tabii. Sana göre yok tabii değil mi? Çünkü senin içinde bana dair en ufak bir umut da yok.
Oğlum o nasıl söz? Baban senin iyiliğini istiyor.
Yok anne yok, öyle değil. O iyiliğimi falan istemiyor. O kafasının içindeki neyse aynen onu olmamı istiyor. Al, abim oldu işte. Alın ayrını görün be. Ama ben yokum artık, anladınız mı? Ne o kafanızdaki acayip yerde ne de artık bu evde. Tamamdır oğlum. Artık vakit gelmiştir. Ya şimdi ya da hiçbir zaman.
Ne konuştunuz Salih? Anlatsana. Ha, çatlatma insanı, anlat hadi.
Baba oğul konuştuk işte be Şükran.
Bak sen, baba oğul demek. Ne dedi peki? Niye bu kadar kötü geçmiş sınavı, bir şey söylemedi mi?
Sınav mınav geçmiş gitmiş. O iş yanmış be Şükran.
Ha bu kadar yani.
Gideceğim diyor. Çalıştığı yerde bir oda mı ne ayarlamış? Eğer biz izin verirsek orada yatıp kalkacakmış.
Aa, olur mu öyle şey canım? Sen ne dedin peki?
Ne diyeyim ki, kararını çoktan vermiş. Hiçbir şey demedim.
Üstüme iyilik sağlık. Oğlan gideceğim diyecek. Sen hiçbir şey söylemeyeceksin öyle mi Salih?
Diyemedim Şükran. İlk defa onu anlamaya çalıştım. İlk defa oğlumuzda kendi çocukluğumu gördüm. Biz babamızdan gördüğümüz gibi evlat yetiştirdik. Bilmiyorum artık hata mı ettik?
Demeyeyim dedim ama... Zinet bohçam bozulmuş. Okudun değil mi mektubu?
Ben de polis olacağım diye alıp başımı İstanbul'a giderken öyle şeyler yazmıştım babama. Neyse anladın işte. Zaten beceremem. Daha fazla konuşturma beni.
Siz ikiniz el ele ne karar verdiniz bakalım?
Günaydın. Herkese günaydın. Ne oluyor yine, nereye gidiyor bu?
Ya Murat amca acayip rahatmış ya benim odam. Vallahi tık diye yerleştim ha. Yani geceleri soğuk da olmaz burası. Süper ya.
Yine de ben derim ki sen de herkes gibi gündüzleri gelsen, paşa paşa çalışsan, akşam evine gidip rahat rahat uyusan ha?
Aa sen de hemen su koyuver mi patron ya? Bak babadan tezkereyi alamazsın diyordun. Şak diye aldık. Vallahi bu sefer bir problem yok ya.
Ben sabah baban aradığında şaşırmadım desem yalan olur.
Peki babam izin meselesinden başka bir şey söylemedi mi Murat amca?
Yo demedi. Yani demesi mi gerekiyordu?
Yo. Yani öylesine sordum ya. Demedi mi ya bizim oğlan çalışıyor bravo falan?
Vallahi demedi. Neyse. Ben kaçıyorum. Sen ısrarlısın yani. Burada kalıcısın.
<laughs> Ya siz de beni iyice bunalım yaptınız Murat amca ya. Bakın bu ısrarınız yani bana ek mesai ücreti vermemek içinse şunu baştan söyleyeyim, ben gece ekstramı alırım.
Nasıl yani? Geceleri için ek ücret mi istiyorsun?
Tabii niye istemeyelim? Yalnız söyleyeyim böyle gece vardiyası gündüze benzemez, çift yazıyor ha.
Efe.
Tamam ya siz yabancı değilsiniz. Ben size gündüz açarım.